Bir dönemin popüler müzik grubu Hepsi'nin üyelerinden Cemre Kemer anne oldu. Kemer doğum sonrası eşi Emre Medina ve kızıyla mutluluk pozu verdi. Sevilen çiftin kızlarına verdikleri isim şaşırttı. Aralık iki bin yirmide Emre Medina ile evlenen Cemre Kemer annelik sevinci yaşadı. Kemer ilk bebeğini önceki gün kucağına aldı. otuz altı yaşındaki Kemer doğum sonrası Emre Medina ve kızıyla mutluluk pozu verdi. Cemre Kemer'in bebeğine Karla adını verdiği öğrenildi.